One Piece bin yetmişin spoilerları sonunda çıktı ve gerçekten güzel spoilerlar var önümüzde. Bu bölümde hem şeytan meyveleri hakkında bir sürü şey öğreneceğiz hem de beklediğimiz bir karşılaşma sonunda gerçekleşmiş olacak. Ama devam etmeden önce abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. O zaman direkt bölümün adıyla başlayalım. En güçlü insanlar. Bölümün adının Serafimlere bir gönderme olduğu söyleniyor. Çünkü Serafimlere yapay şeytan meyveleri yedirilmiş. Bu da aslında benim diğer videolarda konuştuğum bir şeyi kanıtlamış oluyor. Serafimler pasifistalar gibi bir robot değiller. Bunun yerine onlar farklı insanların D N A'larıyla oluşturulmuş yapay insanlar diyebiliriz. Bu da demek oluyor ki onlar her ne kadar şu anda kontrol edilebiliyor olsalar da aslında kendilerine has karakterleri var ve bu emirlere bir şekilde uymama ihtimalleri her zaman için mevcut. Burada aslında dikkatimi çeken bir diğer konu da Serafimlerin hepsine şeytan meyvesi yedirilmesi. Çoğu Serafim'e hangi yapay şeytan meyvesinin verildiğini bulmak aslında çok da zor değil. Belki aralarında tek tahmin edemeyeceğimiz kişi Mihawk'un Serafim'i olabilir. Şu ana kadar onun saldırdığını ve bir daha ikiye böldüğünü görsek de onun dışında şeytan meyvesine dair herhangi bir şey görmedik ama büyük ihtimalle önümüzdeki bir iki bölüm içerisinde bütün Serafimlerin şeytan meyvelerini kullandıklarını göreceğiz. Hatırlıyorsanız eğer bir önceki bölümde Rob Lucci Sentomaru'ya saldırmıştı ve Sentomaru'yu en son yerde ağzından kanlar akıtırken görmüştük. Ve bu spoilerlarda öğreniyoruz ki Sentomaru aslında ölmemiş ve iyileşmek için oradan götürülmüş. Tabii ki buna herhalde hiç kimse şaşırmamıştır çünkü bir önceki videoda da bahsettiğim gibi hem gözleri açıktı hem ağzından kan geliyordu hem de bir tepki vermişti yanlış hatırlamıyorsam. Bu yüzden de zaten onun ölmesini beklemiyorduk. Genelde hatta One Piece'te öldü bildiğimiz karakterlerin de tekrardan canlanmasına artık alışık durumdayız. Ama en azından bu spoiler benim için çok da büyük bir sürpriz olmadı. <laughs> Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Spoilerlarda kapak hikayesini de öğrendik. Normalde kapak hikayelerine çok fazla girmesem de önemli olduğunu düşündüğüm zamanlarda kapak hikayelerine de mutlaka değiniyorum. Kapak hikayesinde beş bilim adamı insanlık ve dünya için bir araya geldi diyor. Ve kapaktaki bu beş bilim adamı Vegapunk, Judge, Queen ve bir kadın. Bu kadının kim olduğunu henüz bilmiyoruz. Bölüm çıktığında bile tam olarak görmeyebiliriz. Şu an buna dair bir netlik yok. Şu anda toplulukta Luffy'nin annesi teorileri yüklenmeye başlamıştır diye tahmin ediyorum. Bunu dememe rağmen oradaki kadına dair bir iki tahminde de ben bulunayım. Oradaki kadın büyük ihtimalle ya Bakkin ya da Kureha. İkisinin de olma ihtimali var. Özellikle Bakkin olma ihtimalini aklıma getiren yorumu da aşağıya bırakıyorum. Bu arada Cuma günü yapacağımız bölüm incelemesinde de bu video altına yazdığınız yorumlar üzerine konuşacağımız bir kısım olacak videonun sonunda. O yüzden spoilerlarla alakalı yorumlarınızı da bu videonun altına göndermeyi unutmayın diyorum ve diğer spoilerımıza geçiyorum. Luffy ve Rob Lucci'nin savaşı devam ediyor. Rob Lucci henüz Luffy'ye herhangi bir şekilde vuramamış durumda. Evet, bir önceki bölümde ikisinin yumruk yumruğa vurduğunu görmüştük. Ama onun dışında Rob Lucci şu ana kadar Luffy'ye herhangi bir şekilde vuramadı. Eğer varsa ve ben kaçırdıysam da bunu mutlaka aşağıya yazın. Bu arada bölümle alakalı bir panelde daha önceden verilmişti.
Bu panellerde Luffy'nin Egghead adasındaki o boru benzeri yapıyı lastiğe çevirip gerdirdiğini ve daha sonrasında kendisini Rob Lucci'nin üzerine doğru fırlattığını görüyoruz. Luffy bölüm içerisinde Rob Lucci'ye Gomu Gomu no Down Rocket diye bir saldırıda bulunuyor. Bu saldırıda Romance Dawn'a olan bir gönderme olabilir. Bu arada Luffy'nin yumruğuyla beraber Rob Lucci'nin vücudunu da lastiğe çevirdiğini görüyoruz panellerde. Açıkçası çok güzel bir dövüş oluyor ama tabii bu daha ne kadar uzayacak veya daha Luffy ne kadar Rob Lucci ile alay edecek bunu bilmiyorum. Büyük ihtimalle gelecek bölüm son olur. Ama ondan önce benim için bu bölümdeki en önemli spoilerlara geçiyorum. Şeytan meyveleri hakkında yeni şeyler öğrenmeye devam ediyoruz. Zaten Vegapunk ortaya çıktığından beri üzerimize hikayeyle alakalı bir sürü bilgi atılıyor. Bunları da görmeye devam ediyoruz. Spoilerlarla gelen bilgiler şunlar. Öncelikle şeytan meyvelerini çoğaltmanın bir zorluğu var. Bu şeytan meyvesi türlerinden çoğaltılması en kolay olanı hayvanlara dayalı oldukları için zoanlar. Zoanlar arasında da mitik zoanları çoğaltmak zor ve özel koşullar gerektiriyormuş. Bunun da nedeni büyük ihtimalle orada gördüğümüz mitik yaratıklar şu anda olmadığı için ya da çok nadir bulundukları için Vegapunk'ın onların D N A'larına bir erişimi yok ve D N A'larına erişimi olmadığı için de onları çoğaltırken normal hayvanları olduğundan daha çok zorlanıyor. Paramesyaları çoğaltmak için de lineage faktörü yeterliymiş, yani D N A. O zaman Vegapunk beyaz sakalın şeytan meyvesini çoğaltmış olabilir mi? Yani ilk aklıma gelen şey bu. Açıkçası beyaz sakalın şeytan meyvesinin çoğaltılması, o şeytan meyvesini kullanan bir ordu oluşturması gerçekten çok büyük bir güç olurdu. Ve dünya hükümetinin böyle bir şey isteyeceğine de yüzde yüz eminim. Ama tabii ki burada kilit bir faktör var. Bu da insan öldüğü zaman onun D N A'sı ve şeytan meyvesinin D N A'sı birbirinden ayrışıyor olabilir. Bu yüzden de ölü birisinden alınan D N A hücresiyle şeytan meyvesini çoğaltmak imkansız olabilir. Tabii bir diğer şey de Karasakal onun şeytan meyvesini aldığı için beyaz sakalın içerisindeki şeytan meyvesinin D N A'ları vücudundan çoktan ayrılmış olabilir ki zaten öyle de olması lazım. Sonuç olarak artık şeytan meyvesini başka birisi kullanıyor. Bir diğer aklıma gelen şey de Law'un meyvesiydi. Sonuç olarak Law'un şeytan meyvesi bayağı övülen, zamanlı denizlerin beş milyar beriyi almaya çalıştığı bir şeytan meyvesi. E tabii ki şeytan meyvesinin de en büyük özelliği ölümsüzlüğü vermesi, sonsuz gençliği vermesi. Denizciler ve tabii ki dünya hükümeti asıl bu meyveyi bu kadar isterken Vegapunk'ın Law'un şeytan meyvesini çoğaltması için zorlamadıklarını düşünmüyorum. Ya da en azından öyle olduğunu umuyorum. Buna dair de belki ufak bir iki şey görürüz. Çünkü zaten bu şeytan meyvesini çok istiyorlar ve Law zamanında Shichibukai olmuştu ve biz bu savaş lordlarının Seraphim haline geldiklerini gördük. Büyük ihtimalle hepsinin D N A'ları toplandı. Herhalde Law'un da D N A'sını almak o kadar zor olmamıştır diye düşünüyorum. Bir açıdan da öyle bir şey görürsek Law'un meyvesinin çok da bir işlevi kalmayacak. Çünkü zaten birçok insanda o meyve olacak. Aynı şey tabii ki beyaz sakalın meyvesi için de geçerli. O karakter de güçlüydü. Şimdi bu meyveleri çoğaltırsak Law'un meyvesinin verdiği ölümsüzlüğün pek bir anlamı ve değeri kalmayacaktır. Çünkü zaten istedikleri zaman onu çoğaltıp istedikleri kişiye sonsuz gençliği verebiliyor olurlar. Ya tabii ki hani mantıken baktığınızda bunun olması gerekiyor ama hikaye örgüsü olarak baktığınız zaman Böyle bir şeyin yapılması bu şeytan meyvelerinin değerini bayağı azaltacaktır. Büyük ihtimalle siz de öyle düşünüyorsunuzdur ama bunu da bir sormak istedim. Yani beyaz sakalın şeytan meyvesinden oluşan bir ordu görmek ister miydiniz? Veya Law'ın şeytan meyvesinin çoğaltıldığını ve bu sayede dünya hükümetindeki bazı kişilerin yaşamının sonsuzluğa çevrildiğini görmek sizce hikayeyi baltalar mıydı yoksa daha iyi bir yere mi getirirdi? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi geldik Logyalara. Vegapunk Logyalar hakkında konuşmak istemiyormuş çünkü onları kopyalamak temelde imkansızmış. Bu arada bu bölüm içerisinde yine Vegapunk'ın Kizaru'nun şeytan meyvesini nasıl aldığıyla alakalı bir bilgi de veriliyormuş. Büyük ihtimalle Logyaların özelliklerini almak imkansız olduğu için de Kizaru'nun sadece tek bir saldırısını alabildi ve bunu pasifistalara koydu. Zaten hatırlıyorsunuzdur, pasifistalar Kizaru'nun lazerine benzer bir lazer kullanıyorlar. Aslında bu spoilerda pasifistalardaki lazerin Kizaru'nun lazeri olduğunu bize kanıtlamış oldu. Ama tabii ki Logia şeytan meyvesi tamamen kopyalanamadığı için de pasifistalar robot kalmaya devam etti ve Logia şeytan meyvesinin asıl özelliklerini göstermediler. Sadece bu bilgileri almak bile aslında bir bakıma yeterliyken benim daha öğrenmek istediğim şeytan meyveleri hakkında bir dolu şey var. Bunlardan ilki Logiaların uyanışının olup olmadığı. En çok merak ettiğim şey bu ama bence var ve Punk Hazard Logia şeytan meyvelerinin uyanışını bize gösteren en önemli kanıt diye düşünüyorum. Çünkü sonuç olarak iki Logia şeytan meyvesine sahip amiral kapıştı ve bunun sonucunda Punk Hazard'ın iklimi tamamen değişti. Bir diğeri de Karasakal'ın nasıl beyaz sakalın şeytan meyvesini aldığına dair bir bilgi görmek istiyorum. Vegapunk'ta bu bilginin olduğuna veya en azından bir teorisi olduğuna eminim. Ona dair de bizi bilgilendirecektir umarım gelecek bölümlerde. Ve geldik son spoilerımıza. Kizaru'nun Ege'de giden bir filoyu yönettiğini görüyoruz. Daha önce C P sıfır için söylediğim bir şey vardı. Onlar geldiğinde Zoro onları karşılayacak demiştim. Bu olmadı ama bunu yenilemek istiyorum. Kizaru geldiği zaman onu Zoro karşılayacak ve ben aralarında bir kapışmanın olacağını düşünüyorum. Bu ciddi bir kapışma olmayacak, sonuna kadar gitmeyecek ama birbirlerini tutabildiklerini göreceğiz ve daha fazlası olmayacak diye düşünüyorum. Bu arada Sentomaru'nun durumu da Kizaru'nun yapacaklarını etkileyecektir diye düşünüyorum. Sonuç olarak Kizaru'ya Sentomaru amca diyordu. Tabii ki bunu gerçekten mi söylüyor bilmiyoruz ama öyle olsa da olmasa da ikisi yakınlar ve yakın oldukları için de Kizaru Sentomaru'nun şu anda içinde bulunduğu durumu sevmeyecektir ve buna bir tepki gösterebileceğini düşünüyorum. Bu arada bir önceki bölümden biz biliyoruz ki Kizaru Ege'de doğru gelirken Hasır Şapka tayfasının orada olduğunu bilmiyordu. Bu olaylar öğrenilmeden çok önce adaya doğru yola çıkmıştı. Ve biz şunu da biliyoruz ki zaten dünya hükümeti C P zero'yu Vegapunk'ı almak için gönderdi. E bu durumda Kizaru'nun oraya gitmesindeki amaç ne? Ya da bir filoyla oraya doğru gitmesindeki amaç ne? Bunu bilmiyorum. Bununla alakalı teorileriniz de varsa aşağı bırakabilirsiniz. bin yetmişinci bölüm çok güzel olacak gibi duruyor. Cuma günkü bölümün incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.